Vazelin'in mucidi.
Allah razı olsun.
Vazelin. Günümüzde her derde deva gibi görünen bu madde aslında pek de parlak olmayan bir geçmişe sahip. Çünkü tam anlamıyla petrol artığı. bin sekiz yüz elli dokuz yılında Pennsylvania'da petrol kuyularında çalışan işçiler pompa borularında biriken yapışkan bir maddeyle baş etmek zorundaydı. Ama sonra biri dedi ki, bundan para kazanabilir miyiz? İşte o biri, kimyager RobertChesebrough. Robert amca bu petrol artığını rafine etti ve bin sekiz yüz yetmiş ikide Vaseline adıyla piyasaya sürdü. Bu ürünün güvenilir olduğunu kanıtlamak için kendi cildine sürdü ve üzerine kesikler attı. Başlangıçta vazelin, kesik ve yanıkların korunmasında kullanıldı. Çünkü su geçirmez yapısıyla bakterilere karşı bir bariyer oluşturuyordu. Ancak Chesebrough'un reklam stratejisi daha etkileyiciydi. Bir kavanoz vazelin, ölümsüzlük vaadi gibi. Ama tabii ki bilimsel olarak bu doğru değil. Günümüzde vazelin, dudak nemlendiricisinden tıraş sonrası bakıma, pas önleyiciden deri parlatıcısına kadar neredeyse her şeyde kullanılıyor. İcat edildiği günden bu yana vazelin hem tıbbi hem de kozmetik alanlarda vazgeçilmez bir ürün oldu.